İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamaları var. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz.
Durmadı, durdurulamadı. Madrid'den Dublin'e, Ankara'dan, İstanbul'dan Kuala Lumpur'a, Paris, Caracas'a kadar dünyanın dört bir yanında milyonlar meydanlara aktı. Bu zulüm dursun diye haykırdı. Gazze yalnız değildir dedi. Nehirden denize özgür Filistin dedi. Bu güçlü irade bugün ateşkes kapılarını aralayan en kıymetli etkenlerden biri oldu. Evet. Gazze, dünya halklarının vicdanı Gazze için ayaktaydı.
Burayı biraz açtırsana. Açtır, kesiyor.
Gelen iyilik filoları, karanlığı yaran beyaz yelkenler, bugün bu ateşkesi mümkün kılan direncin adı oldu. Ve dün Mısır'da tarihi bir yaşandı. Dünya liderleri bir araya geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız barış için Şarm El Şeyh zirvesine katılarak liderlerle birlikte niyet beyanını imzaladı. Ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırımının son bulması, sivillerin korunması ve insani yardımların kesintisiz olarak ulaştırılması için yoğun bir diplomasi yürütmüştür, yürütmeye de devam etmektedir.
Arif, müdürüm Arif.
Değerli basın mensupları, Türkiye olarak biz işgalin ilk anından itibaren tarihin doğru tarafında yer aldık. Gazze'li kardeşlerimizin yanında dimdik durduk. Bizim devlet geleneğimizde taraf bellidir. Biz mazlumun yanında, zalimin karşısındayız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, insanlığın acılar içinde kıvrandığı bu çağda hakkın ve hakikatin sesi, insanlığın vicdanı, mazlumların nefesi oldu. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden Biz bugün bu kürsüde kendi vatandaşlarımızla birlikte sesi kısılmak istenen Filistin halkının hissiyatına tercüman olmak için bulunuyoruz dedi. Çocukların çocukları büyüttüğü Gazze'ye karşı insanlık görevimizi yerine getirin dedi. Kıymetli basın mensupları, hamdolsun Türkiye Gazze'ye yönelik insani yardım seferberliğini ilk günden itibaren kararlılıkla sürdürmektedir. Devletimizin tüm kurumları, sivil toplum kuruluşlarımız ve aziz milletimiz tek yürek, tek bilek olmuştur. 7 Ekim 2023'te başlayan saldırıların hemen ardından ülkemizin yardım yüklü ilk askeri kargo uçağı 13 Ekim'de Mısır'ın El Ariş şehrine ulaştı. O tarihten bugüne AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda 14 uçak ve 16 gemiyle gıda, barınma, hijyen ve sağlık malzemelerinden oluşan toplam 102 bin ton insani yardım malzemesi Gazze için gönderildi. 27 Temmuz 2025 itibariyle İsrail'in kısmi izinleri sonrasında 333 tır dolusu yaklaşık 4500 ton gıda malzemesi Refah sınır kapısı üzerinden Gazze'ye ulaştırıldı. Halen Mısır El Ariş depolarında 427 tırlık yaklaşık 4500 tonluk insani yardım malzememiz geçiş için beklemektedir. Bakanlığımız tarafından 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren bugüne kadar Filistin için düzenlenen tüm yardım kampanyalarında toplam 2 milyar 352 milyon lira bağış topladık. Bunun 1 milyar 998 milyonu Filistin ve Gazze'ye yardım için kullanıldı. Kullanılmaya da devam ediyor. Ve bugün iyilik gemisi Gazze yolunda diyoruz. 900 ton gıda, konserve ve bebek maması yüklü Akdeniz gemisi inşallah birazdan Gazze için yola çıkıyor.
Şair Mahmut Derviş der ki, bir Filistin vardı, bir Filistin gene var. Gazze'nin yaraları derin ama umudu sarsılmaz. İmanla, iradeyle, sabırla, kardeşlikle Gazze Allah'ın izniyle yeniden ayağa kalkacaktır. Türkiye olarak yeniden imar ve ihya sürecinde de tüm gücümüzle Gazze'nin yanında olmaya devam edeceğiz. Filistin, zeytin ağaçlarının gölgesinde büyüyen çocukların, ezanların, ilahilerin ve şiirlerin yankılandığı o günlere inşallah tekrar kavuşacaktır. Evet, biz inanıyoruz. O Filistin yeniden dirilecek. Huzurun, barışın, kardeşliğin yurdu olacak. Bu duygularla Rabbim niyetimizi halis, adımlarımızı bereketli kılsın. Çok kısa süre içerisinde yardım malzemeleriyle gemimizi dolduran kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızdan Allah razı olsun. Yolun açık olsun Akdeniz. Rotan merhamet ve adalet, limanın selamet olsun. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, innemel mu'minune ihve, bütün müminler kardeştir emrine uyarak burada hayır gemisini Gazze'ye yolcu etmek üzere bulunuyoruz. Ya Rabbi, devletimize, milletimize zeval verme.